Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğim. Lütfen atlamadan dikkatli bir şekilde dinleyelim. Çünkü çok önemli ayrıntılar var. Hem geçmişten çok kısa bir özet gerçekleştireceğim anlatırken hem de Bitcoin, Ethereum bu doğrultuda önemli bir şekilde değerlendireceğim. Sizlere lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bakın ben günlerdir indikatörün açtığı destek ve direnç bölgelerinden sizlere bahsediyorum. Bu destek açıldığında fiyatın tekrar yukarı gideceğini, bu direnç açıldığında günlerce sizleri uyardım. Fiyatın baskılanabilme ihtimalinden sizlere defalarca bahsettim. Ve sonrasında genel olarak tekrardan 112.200 bölgesine yeniden bir direnç açıldığıyla ilgili bilgi paylaştım. Eğer bu direnç kırılıp konfirme olmaz ise, yani şu görmüş olduğumuz yapı gibi buradaki düşüşü tetikleyebilir ama kırılır ve konfirme olursa bu yeni yükselişlerin, daha sert hamlelerin geleceğinin bir göstergesiydi. Bunu defalarca zaten sizlere dile getirdim. Bakın bundan önce de BTC son büyük düzeltmesini yaşadığında aylıkta 74.912 bölgesinin ne kadar önemli olduğunu defalarca sizlere belirttim. Ve bu bölge likiditesini aldıktan sonra buradan sert bir yükseliş gelebilir diye de defalarca belirttim. Ama sonrasında burada haftalıkta gelişen yapılar neticesinde ben burada yeniden bir düşüş, likidite alımı alındıktan sonra burada bir düşüş olabilir dedim. Evet, %9, %10'luk bir düşüş gerçekleştirdi Bitcoin. Bu süreçte altcoin'lerde yine %20, %30 belki daha fazla ezilmeler gördük. Ama sonuç olarak piyasa düşüş de yaşasa, yükseliş de yaşasa bizlere fırsatlar sunmaya devam eder. Bunu öncelikle algılamak gerekiyor. Ama burada önemli, çok önemli bir detay var. Şimdi bakın bundan önce açılan bir direnç bölgesi vardı. Bölge üstü iğnelendi. Defalarca zaten bunu anlatmıştım. Burası aynı zamanda bir order block bölgesi. Ve sonrasında görmüş olduğunuz gibi bir düşüşü tetikledi. Bakın tam 2 yıl önce Bitcoin açılan direnci kırdı, retest yaptı. Buralarda bir süre oyalandı. Sonra bakın burada imbalance mumlarını görüyorsunuz. Çok sert bir yükseliş gerçekleştirdi. Geldi buraya, burada likidite aldı. FVG bölgesini geldi, test etti ve sonra çok daha yeni büyük bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an tekrar yine aynı noktalardayız arkadaşlar. Bakın buralar çok önemli bölgelerdir. 112.200 bölgesi bu gece eğer kırılırsa bu yine tarihi bir kırılım olacaktır. Retest için tekrardan bu bölgelere gelebilir. Gelecek haftada bölge üzerinde kalabiliyorsa arkadaşlar artık yeni zirveler bizleri bekler. Çünkü ben buradaki düşüşü beklerken eğer bu son zirve üstüne sadece fiyat iğne bile atsa bu yapının bozulacağından bahsetmiştim. Ve iğne yaptığı zaman sizlere videoda da belirttim. Bu yapı artık benim için bozuldu. Artık piyasaya long yönlü bakmaya başlarım. Bunu zaten defalarca sizlere dile getirdim. Aylık bazda da zaten dikkat etmemiz gereken unsurları da size söyledim. Bakın bunun dışında şimdi Fibonacci düzeltmesiyle bu görmüş olduğumuz bölgeyle buradaki alanı, yani dip ve tepe bölgesini birleştirelim. Tam alalım arkadaşlar bunları. Bakın bundan önce bölgeler kırıldığında, kırıldıktan sonra konfirmasyonla birlikte bakın bölge altında bağımsız bir kapanış yok.
Tepe bölgesi geçildikten sonra bakın yukarı yönlü çok sert bir hamle gelmiş. Bakın BTC burada da kritik bir alanı ne yapmış arkadaşlar? Görmüş olduğumuz gibi kırmış. Şimdi biz bu görmüş olduğumuz bölgeyi tekrardan şu alanı bir düzeltme alanı olarak seçersek, bu diple bu tepeyi birleştirirsek gelecekteki direnç bölgelerini belirleyebilmek adına bakın kırılım ve retest gayet başarılı bir şekilde gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi bunda da yine aynısı olacak mı? Bunu göreceğiz. Bakın aylıkta da bu iğneli bölgenin doldurulması çok önemli. Aylık kapanışa sadece 18 gün var. Eğer haftalıktaki kapanışla beraber retest de tamamlanırsa bu bölge üzerinde aylıkta da yani ay sonunda da kalmayı başarırsak o zaman Bitcoin gözünde arkadaşlar 166 bin bölgesine kadar çekebilir. Ama eğer biz aylıkta tekrar gelir bölge altında kapatırsak o zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için de kapanışları görmek gerekir. Şimdi haftalık baza geldiğimiz zaman tekrardan burada da bakın Fibonacci düzeltme bölgesiyle yani Fibonacci düzeltmesinin direnç alanıyla burada kırılıp geçilmesi gereken bölge neredeyse aynı bölge. Ve bu bölge şöyle de hemen belirteyim sizlere. Paralel kanalda çok daha net görünür. Bakın burada işte bunun tobo formasyonu olduğu söylenir ama ben buralarda tobo aramam arkadaşlar. Yani zirvede gelip tobo formasyonu aranmaz. Bu formasyon burada oluşmuştur, tamam. Burada önemli olan bölgenin geçilip geçilmediğidir. Bakın yatay anlamda da bölge geçilmiştir. Bölge geçildikten sonra belki tekrardan yükselişler ama bu bölgenin test edilmesine doğru bir hamle gelir. Ve bundan sonra giderse bu çok daha sağlıklı olur. Ama eğer gerçekten tetikleyiciler güçlüyse retest'e bile gelmez. Şu an için Powell'ın görevden ayrılmasıyla ilgili, Powell'ın görevini bırakacağıyla ilgili çok büyük haberler dönüyor. Bu da faiz indirimlerini daha erkene çekebileceği için, özellikle de Trump taraftarı birinin Fed başkanı olacağı için piyasalar tarafından çok olumlu karşılanan bir durum. Bu hem ABD piyasaları açısından hem kripto gibi riskli varlıklar için çok önemli bir gelişme olur. Önümüzdeki süreçte buna benzer bir hamle yaşama ihtimali şu an için piyasa fiyatlamaya başlamış durumda zaten. Ve bu doğrultuda BTC giderken arkadaşlar dominansla kritik bölgelerde Bitcoin yükseldiği, dominansın düşük olduğu günlerde altcoin'lerde muazzam hamleler görebiliriz. Ve Bitcoin açısından tekrardan tarihi bir bölgedeyiz ve bugün tarihi bir gece olur. Bitcoin bu bölgeler üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse tarihi bir kapanış gelmiş olur arkadaşlar. Sonrasında konfirmasyonlar aramaya başlarız ve kısa zaman aralığında gelen teyitlerle beraber hem BTC'de hem altcoin'lerde gerçekten devasa hamleler görebilme şansına sahibiz. Ben yine savunuyorum. Ben bütün coinlerde çok büyük yükseliş yine beklemem. Para yine belli başlı coinlere, belli bölgelere akmaya devam eder. Özellikle de bazı coinlerde manipülatif çok hamleler görebiliriz. Bu yüzden doğru yer ve doğru zamanda bulunmak çok önemlidir. Bakın altcoin'lere baktığımızda bazı coinlerde işte kıpırdanmalar var. İşte bazı coinlerde biraz yükselişler var. Mesela sizlere Init örneğini tam dip bölgeden paylaştım ben. 1 saatlik bir grafikte ve bu görmüş olduğumuz alanda hemen %60'lık bir hamle geldi ki Ayşe Bilen coin'i mesela yakalamış olduk. Sei'ye gelelim. Daha piyasada bu hareketlikler yokken tam burada yakaladım ve yine %40'lardan fazla bir hamle. XLM'e gelelim arkadaşlar. Sadece 15 dakikalık bir grafikte bir trend yakalamış oldum arkadaşlar. Ve şu anda %55, %60 bölgelerine ulaşmış durumda.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Yani burada bir bölgeyi yakalamak demek aynı zamanda bir yatırım yapmak anlamını taşır. Ben kendime küçük de olsa hedefler belirlerim. Mesela burada %9-10'luk bir hedef belirlemişim. Hedefime gittiği zaman bütün işlemi asla kapatmam. Geri kalanını stop giriş veya stop bir miktar yükselterek takip ederim. Bu görmüş olduğunuz aralıkta yine sizlere muazzam ötesi sermaye kazanma imkanı sunar arkadaşlar. Yeter ki doğru yer ve doğru zamanda bulunup doğru yatırımlarınızı yapın. Bakın ENA Coin ile ilgili de günlerce sizlere tam bu bölgelerden işlem paylaştım. Bakın ENA Coin'de %10, %14, %15 ve sonrasında da %53 ile birlikte bu görmüş olduğumuz coin'de çok kısa sürede yaklaşık %100'lük bir hamle yakalamış oldum arkadaşlar. Bakın dün piyasada geri çekilmeler yaşandığında bu görmüş olduğumuz tweet'i attım. 22 saat önce altcoin için kısa vadeli scalp tepkileri başlasın şimdi diye bir bilgi paylaşımı yaptım. Bakın sadece %1-2'lik stoplarla bile çok muazzam hamleler yakalanabilir diye defalarca sizlere dile getiriyorum. Bakın Ethereum Fee örneği. Bakın çok kısa sürede 15 dakikalık bir grafik %10'luk bir hamle bu. Vadeli de bunlar devasa kazançlar getirirler. Sadece 5 dakikalık bir grafikle görmüş olduğunuz gibi küçücük bir stop alanı 5 dakikalık bir grafikle %12'lik bir hamle arkadaşlar. Fedcoin'e gelelim. Bakın burada sadece yine %2'lik bir hamle ile yine 15 dakikalık bir grafik ve gelinen sonuca baktığımız zaman yine %9, %10'luk bir hamle. Bunun dışında zaten daha önce alım yapmış olduğumuz bölgelerdeki coinleri takibe devam ediyoruz. Yani bu size neyi gösteriyor? Siz zamanında almış olduğunuz coinlerle belli oranda hedeflerine gittikten sonra kar alıyorsunuz, geri kalanını takip ediyorsunuz. Bu sizler için uzun vade bir yatırım oluyor arkadaşlar. Sonrasında da kısa vade işlemlerle sermayenizi arttırmaya devam ediyorsunuz ki gelişebilecek büyük zaman aralıklarındaki fırsatlara yeni bir sermaye oluşturmak için. İşte tekniksel analiz bu açıdan çok önemlidir. Tekniksel analiz olmadan bu piyasada ilerlemek çok zordur arkadaşlar. Yani eğer sizin bir rotanız yoksa, sizin bir haritanız yoksa ve bu rota ve harita varsa, geminiz varsa, eğer o gemiyi süremiyorsanız hiçbir anlam ifade etmez. Bunun için olması gereken tek şey teknik analizdir arkadaşlar. Bu olmadığı için günlerdir var olan yükselişleri birçok kişi ne yapıyor arkadaşlar? Seyrediyor. Bakın arkasından baka kalırsınız. Bu yüzden piyasada o an için bir fırsat varsa onu değerlendirmek gerekiyor. Fırsat, eğer o an için o fırsatı değerlendiremediyseniz tekrar işleme girmek için stratejiler var arkadaşlar. Bu süreçte özellikle de şunu belirteyim. Bir eğitim videosu hazırlıyorum. Bitmesine çok az kaldı. Her halükarda para nasıl kazanılabilir? O eğitim videosunda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sonuç olarak gelinen noktaya baktığımız arkadaşlar para girişleri hala piyasaya devam ediyor. Ethereum ETF'lerine büyük para girişleri söz konusu. Bakın burada haftalık bir direnç bölgesi Ethereum açısından da dile getirmiştim. Bunun dışında Ethereum için bakın özellikle de destek ve direnç bölgesi olarak şu alanın çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Ve bu gece de bu alan kırılmış olacak arkadaşlar. Ve burada bir çanak kulp formasyonu da söz konusu. Yani Ethereum sonrasında eğer bölgeleri ziyaret ederse arkadaşlar buradan gerçekten çok daha hacimli bir yükseliş gerçekleştirebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bu yüzden bu geceki kapanış arkadaşlar miladi bir kapanıştır. Piyasalar için çok önemlidir.
Bu kapanışlardan sonra haberlerle birlikte, özellikle de ABD'den gelecek FED haberleriyle birlikte tetiklenirse piyasada kısa vade hiç ummayacağınız yükselişler görebilirsiniz. Bu yüzden peşinden bakmamak için kesinlikle bir stratejiye sahip olmak zorundasınız. Bugünlük de sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.